Merhaba, benim adım Anıl ve öteki tarafı görenlerin yaşadığı ölümden dönme deneyimlerini anlatıyorum. Bu videoları beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, abone olmayı ve yeni içerikler için bildirim almak adına zile tıklamayı unutmayın. Bu tamamen ücretsizdir ve kanalın büyümesine yardımcı olur. Astronot olmak benim için sadece bir çocukluk hayali değildi. Evreni keşfetmek için yaratıldığımı biliyordum. Evren bana başka hiçbir şeyin yapmadığı şekilde sesleniyordu. Aldığım her karar, attığım her adım, dünyanın atmosferini terk etmek ve bilinmeyene yol almak arzusuyla yönlendirildi. Yaşım ilerledikçe bu hayal daha da güçlendi. Uzayla ilgili her kitabı okudum. Benden önce gelen astronotların yaşamlarını inceledim ve sayısız saat boyunca gece gökyüzüne bakarak kendimi yıldızların arasında hayal ettim. Sonunda o gün geldi. Uzay aracına bağlanırken hissettiğim duygu karmaşasını hatırlıyorum. O an ne yapmam gerektiğini biliyordum. İnanılmaz bir tatmin hissettim. Hayatımın hayallerimi gerçekleştirdiğimi bilmenin derin huzurunu hissettim. Tam olarak ait olduğum yerdeydim. Arkadaşlarımla favori barımızda buluşmaya karar verdik. Bu küçük, rahat mekan sayısız kutlama ve uzun sohbetlere tanıklık etmişti. Bazılarımız işten, diğerleri aileden bahsetti ve birkaçımız yakın zamanda elde ettikleri kişisel başarıları paylaştı. Bu benim için astronot olarak yolculuğumu düşünmek adına bir fırsattı. Çünkü bunu yapmak için pek vaktim olmuyordu. Arkadaşlarım son görevim hakkında heyecanla dinlemek istiyordu. Ve detayları anlattıkça gözlerindeki hayranlığı görebiliyordum. Ancak bu sadece benimle ilgili değildi. O gece paylaşılan her hikaye coşkuyla karşılandı ve herkes birbirinin başarılarını kutladı. Sonra aniden karnımda keskin bir acı hissettim. Başta bunu hafif bir rahatsızlık olarak görmezden geldim. Belki de daha önce yediğim bir şeyden kaynaklanıyordu. Ancak acı daha da yoğunlaştı. İçimde rahatsız edici bir şekilde kemiriyor gibiydi. Dakikalar içinde midemdeki ağrı göğsüme doğru tırmandı. Donuk bir zonklama hissi yayılmaya başladı. Kalbimin kaburgalarımın içinde nasıl çarptığını hissediyordum. Ve bir dalga şeklinde gelen bir kafa karışıklığı üzerime çöktü. Nasıl oluyordu da midede başlayan bir şey birdenbire göğsümü sıkarak hayatımı zorlaştırıyor olabilirdi. Arkadaşlarım acı çektiğimi fark ettiklerinde hemen yanımda belirdiler. Omuzlarımı tuttular ve sakin olmamı söylediler. Ama sakinleşmek hiç de kolay değildi. Göğsümdeki acı dayanılmaz bir hale gelmişti. Her nefes almak bir mücadele haline gelmişti. Sanki ciğerlerim sıkıştırılıyormuş gibi. Havayı çekmeye çalışsam da nefesim yetersiz kalıyordu.
Onların çabalarına rağmen bu savaşı kaybettiğimi biliyordum. Acı çok yoğundu. Vizyonum bulanıklaştı ve seslerini zar zor duyabiliyordum. Dünya, çevremdeki her şey sanki solup gidiyordu. Geriye sadece kaçamayacağım o acı kalıyordu. Bir anda her şey değişti. Acı, nefes alma mücadelesi hepsi çözüldü ve kendimin uzaklaştığını hissettim. Sanki kendi bedenimden çekiliyormuş gibiydim. Bardaki sahnenin üzerine yükseliyordum. Kendimi orada yatarken görebiliyordum ama artık bunun bir parçası değildim. Garip bir ağırlıksızlık hissettim. Sanki sürükleniyordum. Ama nereye gittiğime dair bir his yoktu. Bu yönsüz bir yolculuktu. Belirgin bir hedef olmadan bir hareket vardı. Çevremdeki dünya bulanıklaştı ve sadece ne olduğunu anlamaya çalışmak kaldı. Sezgisel olarak arkadaşlarıma seslendim ama ağzımdan ses çıkmadı. Onlardan bildiğim her şeyden daha da uzaklaştığımı hissettim. Ayrılıyordum ama nereye gittiğim hakkında bir fikrim yoktu. Aniden kendimi hayal edemeyeceğim bir yerde buldum. Çaresizlik ve ızdıraptan oluşan bir yer. Karanlık kalındı, sıcaklık dayanılmazdı. Sanki ruhum görünmez alevlerle yanıyormuş gibiydi. Nerede olduğumu anında biliyordum. Burası cehennemdi. Çevremdeki dehşeti daha işlemeye başlamadan hayal edilmez bir işkence tarafından ele geçirildim. Daha önce hiç yaşamadığım bir acı, acımasız ve merhametsiz bir şekilde içimde parçalanıyordu. Sanki ruhum içten dışa doğru parçalanıyordu. Sonra ortaya çıktılar. 7 iblis. Her biri daha korkunç ve daha dehşet verici. Tereddüt etmeden üzerime saldırdılar. Pençeleri ve dişleri etime saplandı. Izdırabımdan zevk alarak kahkahaları kulaklarımda yankılandı. Kaçış yoktu, merhamet yoktu. Onların insafına kalmıştım. Acımdan besleniyorlardı ve tamamen onların merhametine kaldığımı biliyordum. İşkence bitmek bilmezdi ve ne kadar çok acı çektiysem o kadar zevk aldılar. Korkunç bir anın ortasında uzakta bir figür belirdi. Bu korkunç yerdeki her şeyden farklıydı. Yakışıklı ve parlaktı. Varlığı saf altın gibi parlıyordu. Etrafındaki kaosla tamamen zıt bir şekilde sakin ve amaçlı bir zarafetle hareket etti. Bana kim olduğunu söylemedi ama varlığı büyük bir otorite yayıyordu. Yaklaştıkça olağanüstü bir şey oldu. Az önce acımasızca işkence eden iblisler aniden geri çekildiler. Bu gizemli adam karşısında dirençsiz kaldılar. Hiçbir şey söylemeden altın adam elini bana uzattı. Acı ve kafa karışıklığı içinde tereddüt etmedim. Elini tuttum ve o anda beni tüketen acı azalmaya başladı. Altın adam beni cehennemin derinliklerine doğru götürdü. Etrafımızdaki atmosfer değişmeye başladı. Sanki bu şeylerin bana sadece cezalandırılma amacıyla değil, daha derin bir neden için gösterildiğini hissediyordum. Beni devasa karanlık bir odaya götürdü. Birçok odadan ilkine. Burada sayısız ruh gördüm. Izdırap içinde ağlıyorlardı. Bu yer hayatlarını Tanrı'ya karşı inatla yaşayanların ruhlarıyla doluydu.
Tövbe etmeleri için her fırsatı reddedenlerin ruhları. Onlar tövbe etmeyenlerdi, gerçeği reddedenlerdi. Kurtuluş fikrini küçümseyenlerdendi. Çektikleri acı kavranamayacak kadar büyüktü. Bedenleri doğal olmayan şekillerde bükülmüştü. Sanki onları lanetleyen günahlara karşı isyan ediyorlardı. Daha yakından baktıkça onların ağlamalarını, çaresiz ve umutsuz çığlıklarını duyabiliyordum. Bu sıradan acı çığlıkları değildi. Bunlar itiraflardı, yaşadıkları hayatların itirafları, kaçırdıkları fırsatların itirafları. Adam beni karanlıkta daha da ileriye götürdü ama bir sonraki bölme gizemle kaplıydı. Sanki amacı henüz tamamen ortaya çıkmamıştı. Ortam farklıydı. Ağırlık daha büyük ve daha korkunç bir şeyin geleceği hissini verdi. Beklenti doluydum ama ruhumun derinliklerinde bunu görmeye hazır olmadığını hissettim. Adam konuşmaya başladığında bana bir erkek veya kadının Mesih'in ölümüne veya dirilişine inanmadıkça burada bu ızdırap yerinde sona ereceğini bildirdi. Sözleri gerçeği reddedenleri bekleyen ebedi sonuçların ciddiyetini taşıyordu. Tanrı'nın arzusunu kimsenin yok olmaması, aksine herkesin tövbe etmesi olduğunu açıkladı. Çektikleri acı tasavvur edilemezdi. Bedensel olarak bükülmüşlerdi. Sanki vücutları işledikleri günahlara karşı isyan ediyordu. Daha yakından baktığımda onların hayatlarında yaptıkları hataların yansımalarını, her bir günahın kısmen işkencelerini şekillendirdiğini görebiliyordum. Buradaki acı sadece fiziksel değildi, ruhlarına kadar uzanıyordu. Onların her hücresinde yankılandı. Bu ruhlar Tanrı'dan bir ayrılık yaşamışlardı ve bu kopma çektikleri tüm işkencelerin merkezindeydi. Ama daha da rahatsız edici bir şey fark ettim. Bu ruhlar sadece cezalandırılmıyorlardı. Onlar da başkalarına aynı acıyı yaşatıyorlardı. Kendi azaplarını arttırarak birbirlerine karşı zalimce davrandılar. Kendilerini alçaltmak ve başkalarına da acı çektirmek, cehennemdeki bu korkunç döngüyü sürdürüyordu. Kendi işkenceleri yetmezmiş gibi kendi zulümlerini başkalarına yayarak bu çemberin asla bitmemesini sağlıyorlardı. Bu cehennemin en korkunç yanıydı. Orada ne kadar derin acı içinde olurlarsa olsunlar bu ruhlar yine de birbirlerine zarar veriyorlardı. Bu döngü asla bitmiyordu. Altın Adam orada gördüğüm her şeyin içeriğini zihnime sessizce nakşetti. Her bir sahne cehennemin bu yerini oluşturan derin bir trajedi ve kaybolmuşluk hissiyle doluydu. Ama bu bir tür ceza değildi. Sanki bu olayları görmem, anlamam gereken bir ders gibi düzenlenmişti. Tanrı'nın gazabının sadece kör bir öfke olmadığını, Tanrı'nın sevgisine geri dönmeyi reddetmenin sonuçları olduğunu anlamam gerekiyordu. Sonunda Altın Adam bana döndü. Gözleri derin bir bilgelikle doluydu. Bana sadece dönmenin değil, Tanrı'nın önünde tamamen alçak gönüllü olmanın önemini gösterdi. Bana cehennemin derinliklerini gösterdi. Sadece bu yerin gerçekliğini anlamam için değil, aynı zamanda Tanrı'nın merhametinin derinliğini de kavramam içindi.
Altın Adam Tanrı'nın her zaman orada olduğunu, bir dönüş yapmayı beklediğini ve bu dönüşün ebediyen kilitli kalmış bir kapıdan geri dönebileceğimizi fark ettiğimiz ana kadar sürüklenip gitmemizden önce gelmesi gerektiğini hissettirdi. Bana büyük bir merhametle dönüp dedi ki, burada ne gördüğünü başkalarına da anlat. Tanrı'nın gazabının ve kurtuluşunu paylaş. Böylece başkaları da Tanrı'nın merhametini arayıp kurtulabilirler. Bugünkü deneyimimizin sonuna geldik. Düşüncelerinizi ve hissettiklerinizi yorumlarda benimle ve diğer izleyicilerle paylaşın. Beni desteklemek ve videoların devamı için kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki hikayeye kadar güvende kalın.